Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle renk eşleme çalışması yapacağız. Beni dikkatli dinleyin. Evet. Bakın bakalım çocuklar. Elimde hangi renkler var? Evet. Elimdeki renge bakıyorsunuz. Buradaki renge bakıyorsunuz. Buradaki renge bakıyorsunuz. Elimdeki rengin aynısı hangisi? Elimdeki resmin aynısı bu. Elimdeki rengin aynısı bu. Elimdeki rengin aynısı bu değil. Bu rengin aynısı bu değil. Evet. Elimdeki renge bakın. Buradaki renge bakın. Diğer rengimize bakın. Bu rengin aynısı hangisi? Gösterir misin? Bu rengin aynısı bu. Aferin. Bu rengin aynısı bu. Bu rengin aynısı bu değil. Bu rengin aynısı bu değil. Evet. Şimdi sıra sende. Bu rengin aynısı hangisi? Gösterir misin? Bu rengin aynısı hangisi? Gösterir misin? Evet. Bu rengin aynısı bu. Bu rengin aynısı bu. Aferin sana. Evet. Bakalım hangi renklerimiz var? Yeni renklerimiz gelmiş. Elimdeki renge bak. Buradaki renge bak. Diğer renge bak. Elimdeki rengin aynısı hangisi? Elimdeki rengin aynısı bu. Aynısı. Bu bunun aynısı değil. Bu bunun aynısı değil. Bunun aynı rengi bu. Evet. Şimdi sıra sende. Bunun aynı rengi hangisi? Göster bakalım. Bunun aynı rengi hangisi? Bunun aynı rengi bu. Bunun aynı rengi bu. Bu bunun aynısı değil. Bu renk bu rengin aynısı değil. Bu renk bu rengin aynısı. Aferin. Sizler de evinizde farklı şekilde çalışmalar yapabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.